Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size birkaç sıkıntılarımı anlatacağım. Ee, benim video çekmemin sebebini anlatacağım. Ee, anlatacağım. Video çekmemin sebebini anlatacağım. Ee, şimdiden söyleyeyim. Ben arkadaşlar şu anda kayıt yaptığım programı arkadaşlar silmiştim bir kere. Ufak bir nedenden dolayı yani bu kayıt full bundan çekiyordum ben videolarımı falan. Hatta bir sürü videom var yedekte ama gönder gönderemiyorum çünkü ben arkadaşlar YouTube'dan banlandım. Yani YouTube'dan nasıl banlanırsınız, nasıl yalan söyleme falan diyebilirsiniz. Ciddi ciddi ben YouTube'dan banlandım. Ufak bir ban yedim. Daha doğrusu ceza yedim diyelim ben e, kanaldan. Ondan dolayı kanala hiç video atamıyorum, atamıyordum. Bundan dolayı size çok özür diliyorum. Ee, yarın bu sefer kesin, bak kesin söylüyorum arkadaşlar. Yarın saat e, beş altı gibi, beş altı buçuk gibi, aynen beş, yok yok beş altı gibi Minecraft videosu atacağım. Hmm. Bu sadece Minecraft videosu atacağım. Yani geri döndüm. Bayağı bir süre atacağım hem de. Hiç durmadan. İnşallah beğenirsiniz. Bu kadar. Görüşürüz. Beğenip abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.